Şef, ne yapıyorsun?
Efendim? Patateslere bakıyorum.
Aç bakayım fırını, aç aç. O patatesler kaç saattir pişiyor biliyor musun?
Açayım. Anam elim yandı.
Elim yandı.
Evet.
Sen nasıl şefsin? Elle tutulur mu?
Eldiven. Eldivenimi unutmuşum.
Eldiven mi? Neyse hadi aç bakayım bir ucundan.
Evet. Tamam. Açtım.
Kocaman patatesler var orada.
Kapatıyorum fırını.
Kapat kapat. Arkadaşlar selam. Biz Buğra'yla... Ne kapatıyorsun? Kapağını kapat dedim. Fırını niye kapatıyorsun?
<laughs>
<laughs> Sen nasıl şefsin Allah aşkına ya? Onu al otuz dakikaya.
otuz dakikaya.
otuz dakika daha pişecek. He. Arkadaşlar biz Buğra'yla ne yapacağız bugün biliyor musunuz?
Kumpir.
Kumpir yapacağız. Hemen size başımızdan geçen küçük bir olayı anlatmak istiyorum. Bundan iki sene önce, in aşağıya, havaya bakarak çekiyorum videoyu. Bundan iki sene önce biz Buğra'yla A V M'de gezerken karnımız çok acıktı. Kumpirciyi gördük. Ne yapalım ne yapalım dedik. Kumpir yemeye karar verdik. Ben de hiç hayatımda kumpir yemedim, görmedim. Buğra da yememiş, görmemiş. Neyse kumpir siparişi verdik. Adam habire soruyor. İçinde ne olsun? İçinde ne olsun? Ya ben ne bileyim kardeşim içinde ne olsun? Allah Allah, ben hayatımda kumpir mi gördüm? Yap işte normal bir şey getir dedik. Neyse iki tane kumpir geldi. İki tane kumpire, evvelki seneden bahsediyorum. İki sene önce yetmiş lira para verdim. Neyse kumpir geldi. Kumpiri yerken içinde ne var ne yok diye araştırırken patatesten yapıldığını biliyorum zaten, değil mi Buğra?
Hı-hı.
Biz patatesten yapıldığını, yapıldığını biliyoruz ama içinde var ne var ben böyle devasa bir şey bekliyorum.
Ben de böyle büyük bir şey bekliyordum.
Hani he.
Küçücük şey getirdiler ya.
Aynen. Neyse kumpir geldi. Kumpirin içini açtım. Kumpirin içinde ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Biraz kaşar peynir. Üstüne biraz şey yapmışlar.
Mısır.
Mısır koymuşlar. Onun üstüne siyah zeytin serpiştirmişler. Ketçap sıkmışlar. Patatesi de tereyağıyla karıştırmışlar. Ondan sonra kaşarı da eritmişler. İçine karıştırmışlar. Getirmişler. Ha tadı çok güzel miydi? Evet çok güzeldi. O yetmiş lirayı vermek benim çok zoruma gitti. O yüzden geldik Buğra'yla ve Buğra'nın da zoruna gitti. Çünkü bir şey yok. Kumpirin içinde koydukları her şey, patates evde var. Kaşar peynir herkesin evinde var. Mısır zaten bakkaldan aldık. beş lira mıydı? on liraydı bu. Ondan sonra zeytini doğradık. E, ketçap desen herkesin evinde var. Bir tek neye para verdik Buğra? Çıkar buzdolabından.
Tamam. He, Rus salatası.
Arkadaşlar bir tek Rus salatasının kilosuna yirmi lira para verdik. İki tane aldık çünkü bugün değerli misafirlerimiz var.
Aynen.
sekiz kişiyiz. sekiz kişiye bugün ne yapacağız? Kumpir yapacağız. Buğra'nın teyzesi, eniştesi, iki tane teyzesi çocuğu gelecek. Biz de dört kişiyiz. sekiz kişiye kumpir yapacağız. yirmi lira, yirmi lira, kırk lira.
Aynen.
on lira da bu desen elli lira.
elli.
Yarım kilo da bunu desen on beş lira. Kaç etti? altmış beş lira.
altmış beş lira.
Heh, zeytine de söyle, orada yüz gram zeytin var ya. iki yüz gram zeytin var.
on lira. on lira da değil, beş lira.
on lira da on lira. yetmiş lira.
yetmiş lira.
Hadi ketçabın tamamını sayıyorum. Kaç lira? yirmi lira da olsun. doksan lira.
doksan lira.
doksan lira değil mi? Kaç kişiye kumpir yapacağız doksan lira?
sekiz.
sekiz tane kumpir yapacağız arkadaşlar. Biraz sonra doksan liraya. sekiz tane kumpir yapacağız. Arkadaşlar bu arada biz çok güzel kumpir yapmayı biliyoruz. Biraz sonra patateslerimiz pişsin. Kumpiri birlikte yapalım. Şef pişmiş mi patates?
Oo, hem de nasıl?
Bakayım. Aman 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 dumanlar da yükseliyor. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun şef?
Ne yapıyoruz?
Kaşığı çıkartıyorsun şeyden, çekmeceden.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar şimdi bunun içini şöyle buradan, ondan sonra buradan oyacağız. Bunun içine tereyağı atacağız. Ondan sonra kaşar atacağız. Bunu karıştıracağız.
Tamam.
O zaman zarfında arkadaşları bekletmeyelim. Biz hemen çıkaralım malzemeyi. O tereyağını var ya, iyice karıştırman lazım. İyice eritmen lazım. Arkadaşlar tereyağını attık içine. Şimdi iyice eriteceğiz bunu, tereyağını. Patatesle karıştıracağız. Ondan sonra patates soğumadan, ki soğumaz zaten, geç soğuyor patates.
Hı hı.
Hemen üstüne kaşarları atacağız. Ondan sonra malzemesini servisimize hazır olacak. Biz hızlıca yapıp sunumu size göstereceğiz. Arkadaşlar kaşarımızı koyduk, tereyağımızı koyduk, Rus salatamızı koyduk. Şurayı şöyle biraz kapatayım. Şimdi bunun üstüne malzememizi koyacağız. Mısır koyacağız bir kaşık. Hemen.
Tamam, bir kaşığı aldım.
Dök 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 dök. Biraz daha dök. Biraz da onu ben yiyeceğim çünkü.
Biraz daha.
Biraz dök. Çünkü senin ellerinden yiyeceğim. Biraz da zeytin. Tamam.
Biraz daha.
Yo yo yeter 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 yeter. Çok çok çok.
Tamam.
Zeytin çok olmaz ya. Tadı güzel olmaz.
Tamam.
Tamam. Şimdi ben biraz kaşık şey istiyorum. Hmm.
Ketçap.
Ketçap ketçap. Ama ketçapı bol olsun.
Bol olsun.
Dök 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 dök. Aa çok iyi. Şimdi çekmeceden bir tane tatlı kaşığı çıkarıyorsun. Tatlı kaşığı tatlı kaşığı. At içine.
Saplıyoruz.
Saplıyorsun. Tut bakalım.
Hazır.
Evet bakalım bir nasıl oldu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kumpirimiz hazır. Patatesi pişirdik. Ondan sonra patatesin içine e, tereyağı koyduk, karıştırdık. Hemen arkasından e, kaşar peynir koyduk, karıştırdık. Ondan sonra Rus salatamızı Rus salatamızı içine ektik. Ondan sonra mısırımızı serpiştirdik. E, zeytinimizi serpiştirdik.
Zeytinimizi serpiştirdik.
Ketçabımızı döktük.
Ketçapımızı döktük. Yemeğe hazır oldu. Kaşık sapladık içine bir tane de.
Bir de kaşık sapladık.
<laughs> Aynen.
Ondan sonra kumpirimiz hazır oldu. Şimdi biz misafirler gelmeden ne yapacağız biliyor musun? Çünkü yoldalar.
Hepsini hazırlamamız gerekiyor.
Arkadaşlar misafirlerimiz var. Onlar yoldalar. Onlar gelmeden biz sekiz tane buğra ile kumpir hazırlayacağız. Yani hazırlamak mesele değil de o sıcak sıcak kumpirleri yapmak mesele.
Evet, ellerimiz yanıyor ya.
Ellerimiz yanıyor. Eldiven bulmamız lazım.
Aynen.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz hemen videomuza bir like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Siz de böyle etkinlikler yapabilirsiniz evde.
Ama büyüğünüzden yardım alacaksınız.
Ama büyüğünüzden yardım alacaksınız. Okey.
Okey.
Bay bay.
Bye bye.
Öpücük.
Öpücük.
Oh.